Evet, bugün Milas'a geldik. İlçe Tarım Müdürlüğü'ne Çamköylüler, İkizköylüler, Karacahisarlılar olarak bugün buradayız. İlçe Tarım'a 35'in üzerinde dilekçelerimizi verdik, teslim ettik. Müdür Bey'le görüşmek istedik. Niçin buradayız? İkizköy'deki zeytinler için, Akbelen'deki zeytinler için. Akbelen'de bir haftadır dinamit patlatmaları yapılıyor. Orada bir kişi bile evini terk etmedi. Evlerimizi başımıza göçürmeye çalışıyorlar. 50 metre mesafeden, 100 metre mesafeden dinamit patlatmaları, onun üzerinde dinamit patlatmaları yapıldı. Zeytin kanunu var. 3 kilometre yakınına toz çıkaracak hiçbir şey yapılamaz deniyor. Ama Akbelen'de zeytin kanunu işlemiyor. Akbelen'de insanların canı gözetilmiyor. Akbelen'de doğaya kıyıldı zaten 24 Temmuz'da. Tek bir ricamız var. Kaymakamlığa da çıkacağız, valiye de çıkacağız, savcıya da çıkacağız. İkizköylüleri, Çamköylüleri, Karacahisarları, mağdur olan bizleri dinlemek zorundalar. Orman kesildi, iş bitti diye düşünenler öyle düşünmesin. O köyü başımıza yıkmaya çalışıyor YK Enerji Şirketi, Limak İçtaş Şirketi. Biz buna müsaade etmeyeceğiz. Derdimiz taşkınlık yapmak değil. Derdimiz burada eylem yapmak değil. Gerekirse eylemi de yapacağız. Eğer ki o zeytinler gelip bakılmazsa, oradaki köylünün durumu hala görülmezse, buna bir çare bulunmazsa gerektiği yerlere kadar gideceğiz. Bu bizim için bir adımdı. Bu adımı bugün attık. Arkası gelecek. Kaymakam, vali, oranın ölüm emrini veren herkes bizim sesimizi duymak zorunda. Bizler orada ölüyoruz. Başımıza şu kadarcık taş gelse öleceğiz. Bunun vebalini kim verecek? Çocuklarımız evde duramıyor. Bizler evde duramıyoruz. Şu an zeytin hasadındayız. Tarlamızda zeytin işleyemiyoruz ya. Ne zaman duyacaklar bizim sesimizi? Dilekçemizi verdik. Gülmeyin oradan. Biz köylüler mağduruz.
Evet. Bence de.
Gülünecek bir durum yok burada.
Hiç.
Hakkımızı nereye kadar gideceksek alacağız. Gelin İkizköy'de bir kere bir gün yaşayın. Başka hiçbir şey demiyoruz size.
Böyle gülüyorlar ya.
Bizim derdimiz burada bu değil ama bunu yapmak zorundayız bakın. Köylülerin yanında olun. Lütfen yapmayın bunu ya. Lütfen yapmayın. Mağduruz ki buralara geliyoruz. İşimizi gücümüzü bıraktık, malımızı bıraktık, zeytinimizi bıraktık, buraya geldik ya.
Yazıklar olsun.
Derdimizi anlatmak için. Kaymakamsa da çıkacağız, valiyse de çıkacak. Kimse gözünü kulağını kapatmasın artık bu haklı sese. Mağduruz, mağdur ediliyoruz. Evlerimiz başımıza göçecek. Tuncer amcayı susturmaya çalışıyoruz. Biz buraya taşkınlık yapmaya gelmedik. Sadece dilekçe teslim etmeye ve bir açıklama yapmaya geldik. Sesimizi duyacak, herkes duyacak. Burada evlerinizin içine kafanızı gömmeyin lütfen Milas. Susuz kalacaksınız diyoruz 3 aydır. 4 senedir söylüyoruz bunu. Damarımıza basmayın. Bakın gülünecek durumda değiliz. Hepimiz yakında gülünecek duruma düşeceğiz. Sadece biz değil.
Siz de gülmeyeceksiniz.
Biz orayı terk edersek sizin sularınız yakında kesilecek çünkü. Siz zeytinyağının kilosu şu anda 400 lira mı? O zeytinyağını bulamayacaksınız çünkü. Niye zeytinyağına yatırım yapılmıyor? İlçe tarımdan, il tarımdan tek bir isteğimiz var kaymakamlıktan. Gelsinler İkizköylülerin orada düştüğü durumu görsünler. Bizimle bir gün yaşasınlar, başka bir şey demiyoruz. 11 defa dinamit patlatılmaz bakın öğle saatlerinde. Herkesin tarlada olduğu saatte. Mağduruz, mağduriyetimizi görün, başka bir şey demiyoruz. Teşekkür ediyoruz.